Günaydın de kızım. Günaydın de. Kızım kalktı. Şimdi oyun keyfi başladı. Oyun oynaması lazım. Ben böyle sofrayı hazırlarken Melis için sofra beziyle, sofram işte muşambasıyla oynamayı çok seviyor. Ne yesin bu sabah? Bu sabah ne yesin? Kendi özel organik reçelini yesin. Başka yanında salatalık. Başka. Biter herhalde. Hangisini yesem? Hangisini yesem? Benim de bugün maç günüm. Herhalde yine Hollanda takımına karşı oynuyoruz. Bakalım inşallah sağ salim bitiririm maçı.
Pilim bitti.
<laughs>
Super Melis! Hop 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 hop. Elleri de ağzında.
Yeah.
Elleri niye ağzında? Elleri niye ağzında? Hop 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 hop. Hoppa gidelim. Melis uyudu. İlhan da maça gitti. Hatta orada yürüyor. Ben de şimdi buraları toplayacağım. Parmağım hala kanıyor. Ya bantlıyorum ama yani elim sürekli suda olduğu için hiç fark etmiyor. Çünkü ondan sonra çıkıyor. Sonra bir yere dokunuyorum, ondan sonra yine kanamaya başlıyor. Ne olacak bilmiyorum. Bayağı derin kesmişim. Hi. Hi. Uyandın mı? Güzel uyudun mu bir tanem? Ha? Melis uyandı. Şimdi altını alacağız. Ondan sonra oynayacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra dışarı çıkacağız.
Ikea'dan aldığımız kutular bunlar.
Pembe. İki tane aldık. Bir tane o, bir tane boksun içinde. Kapakları da var. Daha değerli toplu duruyor şimdi. Zaten Melis'in favori şeyi son zamanlarda böyle kutunun içindeki oyuncakları teker teker çıkarmak. O yüzden yeni bir oyun gibi bir şey oldu zaten Melis için. Değil mi kızım? Hoşuna gidiyor. Bir tane de burada var.
İşte box böyle daha derli toplu duruyor. Çok berbat görünüyordu. Bir tane kutu daha burada var işte. Pahalı değillerdi. Kutunun kendisi 4.99'du galiba. Ondan sonra şey ayrı fiyat. Ay ismine. Kapağı ayrı fiyat. Kapağı da 1.99'du herhalde. Çok pahalı değil yani. Kijk eens. Hı? Yine bak. Kijk eens Melis. Hı? Kijk Melis bak. Bak oyuncak var burada bak. Kijk eens. Kijk oyuncak var burada bak. Kijk oyuncak. Daha yeni uyandık. Kocaman uyuduk kızım. Ne hala uyku mu var? Kocaman uyuduk ya. Hı? Gel bir tanem. Gel buraya, gel burada oynayalım. Ah bak baba çantaları da unutmuş arabaya götürmeye. Gel. Gel bir tanem gel. Bak anne çamaşır da asacak. Gel aşkım. Gel, gel bir tanem. Gel aşkım benim.
Bugün maç günü. Bugün işte kendi sahamızda oynuyoruz Hollanda takımına karşı. Normalde burada Hollanda'da azıcık hava kötü olsun, genelde maçı ertelerler. Ama bugün ertelemediler nedense. En son oynayabileceğiz yani. Aslında çok saçma burada yani. En ufak bir yağmur yağsın, hemen maçı erteliyorlar. Çünkü burada bütün statlar, yani sahalar, işte sahalar şeyin Hollanda Futbol Federasyonu'nun. O yüzden çok dikkat ediyorlar işte sahalarımız bozulmasın diye. Ama şükür bugün işte ertelenmedi. İnşallah yeneriz. Bakalım, kulübe doğru gidiyorum şimdi.
Süpürgeyi çıkarttım. Şimdi yine yerleri süpüreceğim. Çünkü Melis yerde süründüğü için artık mecbur her gün evi süpürüyorum. Eskiden 2-3 günde falan süpürürdüm. Biz ikimizken iyi oluyordu da şimdi artık Melis'le yani her gün süpürsem içim daha rahat oluyor. Oraya koydum da bizim süpürge dolabın içinde. Herkesin evinde kesin böyle bir dolap vardır. Hani eline geçerse koyduğun bir dolap. O kadar darmadağınık yani anlatamam. <laughs> Utanıyorum göstermekten ama eminim herkesin evinde böyle bir dolap vardır. Şimdi biz senede bir defa, iki defa, hatta bazen üç defa bu dolabı tamamen çıkartıyoruz, temizliyoruz, sonra tekrardan yerine koyuyoruz. Ama nedense aradan yani bir <laughs> iki ay geçiyor, sonra yani tekrardan hep böyle dağılıyor. O da işte bizim bu dolap oluyor. Bu dolapta da ne varsa şuraya bakar mısın? Yani inanılmaz. <laughs> Süpürgeyi orada saklıyoruz. Ondan sonra burada neler var? İşte lambalar, şeyler, plasterler, ondan sonra albümler, resimler, ütü. Ondan sonra İlhan'ın işte evde işte küçük tamirler yapmak için ne diyorsun işte çekiç, ne bileyim tornavida falan filan. İnanılmaz. İğrenç. Yardım mı ediyorsun kızım anneye? Anneye yardım mı ediyorsun? Çorabın nerede? Hey bebeğim, çorabın nerede? O çorap senin hiç ayağında durmuyor zaten. Anne onu toplasın. Sonra altına alalım. Ya sonra altına alalım. Süpermarkete gideriz, tamam mı? Oraya gitme. Orası çok dağınık. Çok dağınık, oraya gitme. Bu hafta burayı toplayacağım ben.
Kulübe geldim. Henüz karşı rakibi gelmemiş sanırım.
Dışarıdayız şimdi. Süpermarkete doğru gidiyoruz. Böcük. Sıcacık annesinin yanında. O yüzden onun keyfi iyi. <sighs> Ama yavaş yavaş ağır olmaya başlıyor. Çok bayılıyorum bunu böyle taşımaya. Onun da hoşuna gidiyor, benim de hoşuma gidiyor. Ama zor olmaya başladı. İlk aylarda hafifti ama şimdi büyük kız oluyor. Ama hala da çok hoşuna gidiyor. Yani mesela hiçbir zaman şey yapmaz. Hiç mızmızlamaz mesela. Acayip de hoşuna gider. Ama işte benim için biraz zor. Arabası da var ama arabayı pek sevmiyor. Genelde arabada mesela bir saat sonra falan mızmızlanmaya başlar. Ama böyle bunu taktığımda istersem 3-4 saat gezeyim. Hiç yani ağzından bir tane kık bile hiçbir şey çıkmaz. İçinde uyur. Evet. Senin keyfin değil mi? Yerinde senin keyfin. Benim için de spor oluyor yani. Bunu böyle taşımak ama yine de şey yapmıyorum. İtiraz etmiyorum yani.
Maç bitti. Allah'a şükür 5-1 kazandık. Ve Allah'a şükür bugün 2 tane gol attım. En sonunda şanssızlığımı kırdım. Ve söyleme sahip ikinci golüm çok güzeldi. Orta sahadan attım kalecinin üstüne aşırtarak. Şimdi eve gideceğim. Sonra da hazırlanıp hemen işe gideceğim.
Hoşuna gidiyor mu? Ha? Soğuk değil mi? Soğuk değil mi kızım? Biz soğuk demedik, rüzgar, yağmur demedik. Ben Melis'i neredeyse her gün dışarı çıkarmışımdır. Doğduğundan beri temiz hava alsın diye. Yani ancak böyle çok fırtına, yağmur, şimşek falan çakması lazım ki dışarı çıkmayayım. Ama genelde ben her gün yani en azından evin etrafında bir dolaştırmışımdır. Çünkü yani benim için çok önemli değil mi? Dur. Temiz hava alsın, insan yüzü görsün, etrafa baksın. Hem onun için de iyi oluyor. Günü macera dolu geçiyor. Değil mi kızım? O yüzden alışık da yani. Ya evet, doğumdan 2 hafta sonra. Doğduktan 2 hafta sonra dışarı çıkmaya başladık. Kazandınız mı?
5-1.
Wow.
One.
Tebrikler. Kızım baba kazanmış.
Ne diyorsun sen kocaman ağzında? Tamam.
Yay, yap babaya yay.
Acayip soğuksun.
Gol attın mı?
Bir tane.
Bir tane.
İki tane.
2 tane.
Yeah.
Wow.
Şeylerin eldivenlerini aldım.
Ya, evet arıyordum onları.
Arabadayım, arkadayım. Afiyet olsun.
Yeah. <laughs> Şimdi uyudu. İkinci uykusuna uyuyor. Benim de gözlerim gidiyor. Şöyle koltuğa bir yattım. Belki biraz kestiririm. Çok tatlı bir uyku geldi. Uyuyacağım herhalde. Uyandınız mı? Ha? Ya. Uyandık de. Uyandım anneciğim. Uyandım anneciğim. Çok da fazla uyumadın. 45 dakika uyudu. Tam yani dalacaktım var ya. Tam dalacaktım böyle gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Sonra ağlamaya başladın değil mi? <laughs> Sen de uyuyamadın, anne de uyuyamadı. Sen niye uyuyamadın? Normalde 1 saat, 1,5 saat falan uyur ama. Neyse, 40-45 dakika olsun bugünlük. Olsun, bugünlük öyle olsun. Yay! Hadi bir daha yapalım mı? Ya. Goed zo.
Yay! Akşam yemeği udon noodles, tavuk ve sebzeyle. Melis de aynısını yiyecek. Sadece Melis'inkini biraz daha kestim çünkü noodles'lar bayağı uzun. Bir de tatlı niyetine tam yağlı yoğurttan içine biraz muz kattım. Onu da yemekten sonra yiyeceğiz. Afiyet olsun. Hım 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 hım. Dişlerin yok, o yüzden iyice ezmen lazım, tamam mı? Melis, yüzünde bir şey var. Ye. Yüzünde bir şey var kızım. Hey. Hello bebek. Hum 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 hum. Ya anne doldursun yine, ver. Ver anne doldursun yine, ver. <laughs> Kızım ver. Tamam tamam, bir saniye. Aa. Allah aşkına şu keyfe baksana. Keyifçi! Dünyayı yedin kız. Maşallah.
Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan krijg je later spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los.
Oh, eentje overboord. <laughs> Çok tatlı oldu Melis.
Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever, uyusun da büyüsün nazlı bebek.